Burası kurtların yeri, haydi haydi göçbörü, aslanın mezgeri, Elbistan alpleri. Burası kurtların yeri, haydi haydi gökbörü, aslanın mezgeri, Elbistan alpleri.
Hep ileride, hep zaferde, gönüllerde şampiyon. Taraftarın hep seninle, S S haydi şampiyon. S haydi şampiyon, S S haydi şampiyon.
Haydi durma es gururla, hedefe doğru geril yayla, bayrağınla yüksel arşa, es haydi şampiyon. Haydi durma es gururla, hedefe doğru geril yayla, bayrağınla yüksel arşa, es haydi şampiyon. Haydi durma es gururla, hedefe doğru geril yayla.